Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Serkan ve bugün sizlerle beraber arkadaşlar ve söz verdiğim gibi arkadaşlar Mine Survival'ın ikinci bölümüne e, karşınızdayım arkadaşlar. Sıfır level niye yazıyor anlamadım. E, bir dakika ben devam et tıklayayım tıklayayım. En son arkadaşlar e, böyle şey ihtiyaçlarımızı yavaş yavaş karşılıyorduk. Ee, biraz zorlanmıştık, şöyle göstereyim zaten, biraz zorlanmıştık. Arkadaşlar bu arada video kendi kendine kapanmış. Kesinlikle benden değildi arkadaşlar. O bir dakika lan, şuradan çıkış mı yok? Hı. Aha. Aha, aha. Ha, İşte bu. Dur çiğ çiğ yemeyelim de. Pişir bunu. Oh. Aha. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bir de et çıkaydı çok güzel olacaktı. <coughs> Ay çok yaşalarınızı bekliyorum. Biraz hastayım e, son zamanlarda. E, o zaman e, biz devam edelim arkadaşlar. En son şöyle şeyler yapmıştık arkadaşlar. Şöyle göstereyim şunu. Oğlum biz şunu şey yapmamış mıydık? Vallahi şunu ben hatırlıyorum. Şöyle yükseltmiştik bunu biz ya. Abi oha bir de bu yok. Lan ne olmuş buna? Allah Allah. Burada bir sincap var. Bu balta sincapa yeter mi? Var. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Yok yetmeyecek. Vallahi yetmeyecek. Örümcek olsaydı yetebilirdi. Çünkü örümcek saldırıyor. Kaçmıyor abiciğim, gel. Gel buraya. Duracak şimdi. Dur hadi lan. Aha. Adamsın lan sincap. Adamın dibisin oğlum. Seni öldürüyorum ama kusura bakma. Adamın dibisin sen ya. Süper bir sandığa götürdü arkadaşlar beni. Bakalım bundan ne çıkacak. Şöyle vuralım. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi her serimde her serim bittiği zaman arkadaşlar böyle bir şey baş şey yapacağım. Çarkı, çarkı çevireceğim. Ee, öyle olacak yani. Çok özür dilerim. Tavuk var burada. Oğlum sen ölmemiş miydin? Dur şunu bir içeyim de. Susuzluğum bir şey olsun. Ha benim tuvalet yapmam lazım. İşin kötüsü tuvalet yapmam lazım benim. Bu balta buraya yetmeyecek, evet. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi bu e, şeyde yok de, demedim lan, ben de çok şeye bağladım ha. Bu arada arkadaşlar demediğim gibi <laughs> böyle diyeyim bari. Bu arada arkadaşlar e, bugün iki tane video gelebilir ve sürpriz bir tane konuğum olabilir arkadaşlar.
E, siz tanıyorsunuzdur Mavi Mermi'den filan bu oyunu oynatmıştım ona. E, ama bilmiyorum oğlum, kaynaşsanıza. Döv şunu. Yani ne güzel dövseydi çok güzel olurdu. E, arkadaşlar öğretmiştim bu oyunu ona ama bu sefer başka bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Onunla bakalım ne olacak diyorum ve başlayalım arkadaşlar şimdi. Abi şimdi gecenin olmasına biraz daha vardır diye düşünüyorum. Şimdi abicim bizim ihtiyaçlarımız belli zaten. Şöyle bizim ihtiyaçlarımız şurayı ilk önce bir çevirmek. Şuraya bir kıralım. Bu niye büyümüş? Sen büyüme evladım. Sen küçül. Evimizin içinde ağaç var. Neden? Ben de bilmiyorum. Şunu da alalım. Sonra gidip kemik arayalım bakalım ne olacak arkadaşlar. Ee, şöyle vuralım. Abi ben geçen bölümde tahmin etmemiş miydim şunları ya? Ne oldu anlamadım. Aha acıktı vallahi acıktı. Ben bunu dövemem ki. Bu benim ağzıma sıçar. Oğlum bir dakika, benim etim var ya. Ben çok şey oldum. Kafam gitti. Allah. Benim bir şeyim de yok. Ne yapacağım şimdi? Vallahi bir şeyim de yok. Dur şunu doldurayım bari. Allah geldi. iki tane geldi. iki tane geldi. Oh siz siz orada takılın abicim. Bana bana bulaşmayın. Bir tanesi öldü. Bir tane daha öldü. Çok iyi. Bana bulaşmayın siz. Bana bulaşmayın. Allahu Ekber. Allah korktum lan. Ee, bu arada Allah! Bir dakika bir dakika bir dakika. Bu arada arkadaşlar ne kadar doğru bilmiyorum. Oğlum ona vurma, ona vurma, ona vurma. Ona vurma abi. Şu su şeyine vurarsalar çok sinirleneceğim gerçekten. Su şeyimin canı çok az ve onu yapmak için çok şey gerekiyor. İki tane yap şundan. Abi boku yedik, boku yedik, vallahi boku yedik. Allah dur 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 dur. Şöyle yanına koysam. Hah vuruyor. Şey de vuruyor onu. Güzel güzel güzel, bunlardan kemik de çıkıyor bazen. Gel benim yanıma gel. Heh. Kime vuruyorsun? Heh, ona vur, ona vur, ona vur. Akıllılar lan bunlar. Üçüncü gecede akıllı çıktılar lan. Bir dakika, bunun canı yine çok azaldı. Ne yapacağım ben? Daha birkaç tane zombi gelecek. Evet geldi bir tane. Öl lan. Oğlum öl. Heh. Tamam. Allah lan. Ya ben seni görmedim. Allah bunun canı çok azaldı. Abi benim acilen şey yapmam gerekiyor. Bundan demir gümüş de gümüş bayağı var. Demir şurada vardı ama gece olmasını bekleyeceğim. Allah Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah nereye kaçıyorum lan ben? Allah abi abi vurmayın ona. Abi o benim ekmek teknem abi. Lan nasıl vurarsınız ona ya şerefsizler ya. Onun ihtiyacım var şimdi gene. Bu büyümüş mü? Aa, bu büyümüş. Bunu kıralım.
Zombiler saldırıyor. Ben gecenin köründe şey kırıyorum ha. Oğlum bu ne siyah? Sağda siyah bir şey vardı. Gördünüz mü arkadaşlar? Ee, o zaman gidelim. Şuradan demirimizi kıralım arkadaşlar. Yukarıda da zaten kemikler var görebiliyorsanız arkadaşlar. Şimdi ben çok mu arkadaşlar diyorum lan? Yo. Ben çok demiyorum herhalde. Ya bizim tuvalet yapmamız gerekiyor. Tuvalet için de bize o şey makinesinden gerekiyor. Ee, jeneratör gibi bir şey var işte, ondan yapmamız gerekiyor. Abicim şimdi ilk önce sen bir ol. Tamam mı? Sen de bir ol. Ee, şimdi seni ilk önce buraya koyduk. Bunu bir yapalım abicim. Bizim tuvalet yapmamız için de evet tuvalet bu. Aa, acıktı lan bu. Bir dakika şunları bir tamir edeyim. Abi ben öyle hatırlıyorum. Öyle olmadı mı acaba? Vallahi ben öyle hatırlıyorum ya. Şunu canlı tamirleyelim şöyle. Aa domuz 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 lütfen. Gel gel, bir tane vursam yeter. Şöyle sana bir tane. Pıtık gel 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 gel. Pis pis pis. Heh. Vur onlara vur. Öl. İşte bu. İşte bu, deri de aldık. Abi deri ne yapmamızı sağlıyor? Yatak yapmamızı sağlıyor. Deri ve tahta. Ee, yatak ne işe yarıyor derseniz arkadaşlar, yatak şöyle bir şey yarıyor. E, yatmıyorsunuz aslında. Şöyle oluyor. Vursam şöyle gideceksin. Abi arkaya niye doğru gidiyorsun ya? Benim domuz bulmam lazım. Adamım acıktı, susadı, bir şeyler oldu. Ne olacak gerçekten bilmiyorum arkadaşlar. Bu bölümde bu bölümde bir iki geceyi geçiririz. Bakalım ee, ne olacak? Şöyle alalım dört tane kemiğimizi ve gidip yapmaya başlayalım şöyle. Ee, benim daha bir tane daha şey yapmam, e, domuz öldürmem gerekiyor. E, çünkü kaybedebilirim şeyimi. E, şimdi abi tahta ve kemik. Abi kemiği var, tahtam yok. Niye böyle oldu? Aha bir şey oldu lan. Bir şey bir şeye takıldı. Acıktım diyor. <laughs> Allah. Oğlum çok kötü hastayım lan. <laughs> Bakalım kıralım şunları bakalım arkadaşlar. Demin bana da sesim değişmiş olabilir. Yatınca biraz sesim değişiyor. Ee, ayakta çekiyordu videoyu ama yatayım dedim bir ama. Şöyle bir tane daha yapalım şundan. İki tanesini dizelim şöyle. Abi en önemlisi bu oyunda ilk şeyde barınak yapmak şöyle. Şöyle barınağımızı yapalım. Şunun etrafını çevirsem bana yetecek. Ee, sadece şu ikisine ya da şunlara vurdukları zaman arkadaşlar ee, su aletine ya da şu bizim işte şeyimize vurabiliyorlar.
Şunu bir alın siz. Ben bir tane daha doldurayım. Yetmeyecek demek ki. Şöyle bir tane daha. Al. Abi. <laughs> Çok özür dilerim. Arkadaşlar. Selamünaleyküm kurt kardeş. Merhaba. Piş, piş. Aa! Gel gel gel. Heh. Öl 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 öl. Açım zaten. Öl lan. Öl. Ağzına. <gasps> Abi gece oldu. Gece oldu. Lan ne oldu? İt et kendi pişti. Oha sen nesin lan? Aa şu büyük. Abi şu büyük. Bunlar çok zor oluyor. Bunlar çok zor oluyor ve kırıyor ya. Heh. Susadım. Lan bir sus. Bizim adam delirdi ya. Hop. Hop. Neye vuruyorsun lan? Allahu Ekber, Allahu Ekber. Hayır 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 hayır, kırma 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 lan kırma. Abi sen neye vuruyorsun ya? Sen neye vuruyorsun ya? Nereden giriyorsunuz abi siz ya? Nereden giriyorsunuz? Öl lan artık. Allah. Abi vurmayın, durun. Abi abi yapmayacağım. Lan <laughs> hayır ya. İki kişi niye dalıyorsunuz ona? Aha ikisini de öldürdüm. Ne kadar güçlüyüm lan. Hemen şunları tamir et, tamir et, tamir et. Yıktılar gene ya. Heh, git çarp ona, öl ya. Sen ölerken şurada ben de tamir edeyim şunu. Onlar şey yapıyor, kırıyor, ben de tamir ediyorum. <laughs> Şöyle tamir edelim buraları. Abi ya şerefsizler yine kırdılar ya. Yine kırdılar. Dur bir tane daha yapabiliyormuşum. Dur şöyle yapayım da. İyi. Lan ne oluyor? <gasps> Abi! Lan ne yapıyorsunuz? Ya kaç tane gelecek? Bu ne ya? Öldün mü? Bayağı altın kazandım ha. Altınlar ne işe yarıyor bilmiyorum ama bayağı kazandım yani. Bu arada şu şey de kırılacak yakında. O yüzden ee, Allah. Ya abi bir dakika ya. Kaç tane geliyorsunuz siz? Böyle olmaz ki. Şöyle alalım. Şöyle vuralım. Şöyle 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 diye. Vur lan şuna. Hop. Hop. Bu arada iç içe geçtikleri için arkadaşlar canlarını bazen göremeyebiliyorum. Şöyle vursam abi bana doğru mu kaçacaksın? Yok. Aşağıdan da vursam yana doğru vursam da bir şey olmuyor. Şunu ekebiliyoruz arkadaşlar. Ektiğimizde su gerekiyor buna. Sulayabiliyoruz bunu. Ee, gidip suya, sulayayım. Çünkü bundan yemek çıkıyor. O yüzden güzel bir şey. Buna şey su mu gerekiyordu lan? Ha yok. Ee, tohum, tohum nereye gitti? Tohum nereye gitti? Acıktım diyor. Sana vursam tohum tekrar gelir mi? Tohum nereden çıkıyor? Otlardan çıkıyordur muhtemelen. Ee, ne oluyor lan? Bildiğin acıktık macıktık bir şeyler oldu bize. Dur şunu yiyeyim.
E, şu mavi olan arkadaşlar hem can hem de şey ve aha. Oh yeah, işte bu. Hem can veriyor arkadaşlar yeşil bitki, şey e, mavi bitki. E, kırmızı ve sarı olanlar e, sarı baş dönmesi yaptırıyor. Kırmızı ise o can şeyi geldi. Vallahi can şeyi geldi. İçeyim mi lan? Yok şimdi yok ya. Şimdi içmeyeyim. Sonra içeriz. Şimdi gelelim şöyle. Evimize doğru geldik. Şimdi abi ilk görevimiz yine şey yapmak. Abi ben hep böyle gecelerde yapıyorum ya. Böyle iş olmaz ki. Kıralım şunu. Ee, kır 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 kır. Bu arada fidan niye çıkmıyor lan sizden? <coughs> Aa, bizim karakter acıktı yine. Şöyle yapalım bir tane. Çıktı lan fidan. Şöyle gelsin. Dikelim sonra şöyle. Ee, abi acıkmış. Acıkmışsa ne yapacağız? Et bulacağız. Eti nereden bulacağız? Abi seni kesmek zorundayım artık. <laughs> Döveceğim onu ya. Yanımda boş boş geziyor. Açlık doldurma şey olsa çok güzel olmaz mıydı böyle? Bir içiyorsun açlık dolduruyor. Abi kakası da gelmeye başladı bunun. İşin kötüsü o. Acıktım diyor. Tamam anladım ya. Canı gitmeye başlayacak şimdi. Of kırıl lan çabuk sen de. Hop hop. Biraz yedi. Oo meyveler bayağı doyuruyor ha. Ben meyve bulayım lan. Meyve ağacı, meyve ağacı, meyve ağacı, meyve ağacı. Bana meyve ağacı lazım. Hem odun veriyor hem de yemek veriyor. Şöyle de sağa gidelim. Bakın şöyle şeyler. Aa bak şuraya da yapabilirdim ya. Etrafını sararım böyle. İyiydi ya. İyi, iyi güzel de şimdi al şunu. Ye bakayım. Tamamdır. Heh, buldum bir tane. Elmaslar. Ee, şimdilik önemli, önemli değil arkadaşlar. Zaten on saatte bir kırılıyor. O yüzden elmaslar çok önemli değil şimdilik. Şimdilik diyorum tabii. Sonra hayvan gibi önemli olacaklar. Bayağı <laughs> Abi niye tövbe tövbe ya. Niye sıçtın şimdi? Sıçtın mı? Ne oldu? Tuvalet yapmam gerekiyor sana bir de. Tuvaleti ne yapacaksın ya? Of. Yap şuradan şunu. Bundan da yap. Şöyle dik şunu. Yavaş yavaş tamamlanıyor ha. Abi tuvalet için çimen, tahta, taş. Taş. Abi yine mi? Benim kakam var ama. Oha. Ben bırakıyorum artık sizi. Ölün. Lan bana niye saldırıyorsun gerizekalı? Öl ya. Aa, sıçıyor adam. Maalesef.
Öl lan Allah. E, bu arada arkadaşlar e, bu videodan sonra bir video daha gelecek. Ya da Allah bir durun lan. Heh. E, bu videodan sonra bir video daha gelecek arkadaşlar. Ne videosu diyecekseniz e, evet e, biriyle video gelecek ama o sonradan gelecek arkadaşlar. E, adam sıçıyor ha. E, sonradan gelecek arkadaşlar. E, bundan sonra yeni bir seriye başlayacağım. Neden mi? Çünkü bitti bu seri. <laughs> Şaka şaka, bu seri bitmedi. E, şöyle yapalım arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu seri e, devam edecek. Evet ama bir seriye daha başlayacağım. Çünkü arkadaşlar bizim e, şu serimiz, şu tipe baksanıza, şu şu Five Nights at Freddy's iki serimiz bitecek arkadaşlar. Çünkü ben bu oyunu iki gündür ikinci gecesini geçmeye çalışıyorum. Ve abi bir tık ilerleme yok ya. Hepsi Balloon Boy, Foxy. En kötüsü abi Balloon Boy ya. Balloon Boy. Balloon Boy'dan nefret ediyorum ya. Balloon Boy'dan nefret ediyorum abi. Neden? Çünkü Foxy geliyor. Foxy'ye ışık tutmam gerekiyor. Foxy atlayacak ışık tutmazsak Foxy etkilenmiyor Freddy maskesinden. Freddy kankası herhalde. Tanıyor herhalde. Abi geliyorsun, ışık tutuyorsun ona, ışık tı yapman lazım. Sonra gidiyor hayvan ama bu Balloon Boy geldiği zaman abi hep geliyor. Abi bazen bir gecede dört tane geldiği var ya. Çok kötü bir şey bu Balloon Boy. Abi dört, saat dörde kadar gelebildim. O da videoda mı gelmişti bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik demek istiyorum. Ee, ee, bu videoyu montajlayamayacağım arkadaşlar. Dediğim gibi bayağı hastayım. Ama e, bu video iki iki üç tane bugün de gelebilir video çünkü hastayım. E, bazı günlerde video çekemeyeceğim için e, videolarım hazırda olsun diye şöyle depolayabilirim arkadaşlar. Videolarımı çok konuştum. Hoşçakalın. Bay bay diyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.